Evet, draftlardan devam ediyoruz. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir dostum. Draft fişlerimiz ana hesaptaki son draft fişi bu arada. 10 bedava draftımızı oynayacağız ana hesapta. Bundan sonra biraz RTC'ye kayarız. Orada oynarız. Orada fişler duruyor. Sol altta daha YouTube yorumları geliyor Kick tayfadan. Derken Natsibla'dan da beşli bomba geliyor. Selam olsun Natsibla. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket Natsibla. Tam YouTube videosuna girdik. Adam beşli bombayı yapıştırdı. Çok teşekkürler. Kalpler kalpler. Ne diyorduk? Sol alttan ay YouTube'lar geliyor dedik. Siz de yorumlarda YouTube tayfa olarak selamları almayı unutmayın dedik. Draft fişimizi kullandık ve draftımıza girdik. Üçlüleri beşlileri bir saldık. 4-3-2-1 ve 4-4-2 düz var. Ya 4-4-2 düz ya. Geçen draftta 4-4-2'nin ikinci varyasyonunu oynadık. MDO'lar çok geride kalıyor. Bu 4-4-2 düz biraz daha ofansif. Bu sene 4-3-2-1 çok iyi değil. 4-4-2 oynayalım abi. Haydi bakalım. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız. Abi kaptanları bu ara kötü atıyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi de yani niye böyle bilmiyorum. Sonradan toparlıyoruz hep draftı. Yani Matuidi'nin yeni kartı varken almak istemiyorum. Ne alsam? Kane'in de güzel kartı var. Ne alalım ya? Çok kararsız kaldım. Matuidi hariç bir şey alacağız da. Tamam, Rosicky yedeğe oturur. İyi dedin. Aldım kaçtım. Santrforlara geçelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. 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 Kylian Mbappé ile başladık. Rush Mbo. Keşke Totisi gelseydi ama olsun. Bu kartı bile hala müthiş iş yapıyor. Natalya üzgünüm dostum ama Mbo varken çok zor. Mbo varken çok zor dedik. Diğer santrforu seçiyoruz. Yanına kim geldi? Abi Vardy atıyorsun. Yeni kartını atsana be abi. Gözünü seveyim be. Yani Stasini alalım. Vardy'yi almayacağım. Belki gelir diğer kartı. Orta saha. Oo, rezalet ötesi. Rezalet ötesi. Ferguson. Bu kartın geçen sene mi bir promosu vardı ama iyi bir karttı. 99'lu. İyi bir karttı diye hatırlıyorum. Geçelim sol orta sahaya. Eyvah eyvah. Evet, yedekten toplama draftı. Hoş geldin. Bynoe Gittens alınmaz. Yeni kartı var çünkü. Gel abla, 77 rating, 89 hız. Sağ orta saha. Bu pikler ne abi, şaka mı bu? Harbi oyun başına döndük ha. Hakim Ziyech. Buranın en iyi piki o. Gel bakalım. Stoperlere geçtik. Bari arka tarafı düzgün dizelim de yedekten de ileriyi toplayalım derken güzel. Güzel. Jonathan Tah. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayın. Destektir. Teşekkür ediyorum. Diyoruz ve Tah gibi burası. Başka biri alınmaz gibi. Pinok da var ama. Pinok'u alıp denemedik mi peki ya? 99 fiziği var bu kartın. Ben bu kartı bir alayım deneyeyim abi. Gel babacığım. Yanına kim geliyor? Oo, Pau Cubarsi geliyor. Pau Cubarsi. Tamam, defansı iyi dizdik. Güzel. Pinok solak olduğu için sol stopere attım. Bekleri de düzgün dizelim.
Tamam. Karçuya Hanım oynar. Keşke Totisi gelseydi bunun da. Maalesef gelmedi. Olsun. Kart da fena değil. Sağ bek. Ya burası Thuram'dır. Maicon kusura bakmasın ama burası Thuram'dır abi. Hem ikon kimyası falan sağlam. Kalemiz kime emanet? Güzel. Tamam, arka tarafı dizdik. Muazzam oldu arka taraf. Hiçbir sıkıntımız yok. İleri hatta 5 tane oyuncu lazım ama. Mbappe hariç hepsini değişmemiz lazım. Geçiyoruz yedeklere. Geçtik yedekleri. Yedek kalecimiz Kobemir. Yedeğimizde otursun bakalım. Zaten Courtois var kalede. Devam dedik. Buradan, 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 buradan. Yeremina diyorum. Devam dedim. Ya bunların hiçbiri kadroya girmeyecek de sol bek düşünüyorum. Acaba Karçu'yu keser mi? Alayım şimdilik. Kenarda bir otursun bakalım. Dodo iyi de Turan var arkadaşlar. Dodo oynamaz. Oo. Ara pas havacı. Havacı ne alaka abla sende ya? Böyle bir kart geldi. Playstyle'lar güzel. Pas playstyle'ları bol. Orta saha oynar ablam. Ya bakalım şuraya koyalım. Parça ile de kimyalanıyor ha. Arkema. Devam dedim. Of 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 ne diyorsun? Hudson Odoi var. Frimpong var. David Neres var. Güzel pikler var. Bura Frimpong gibi, ne diyorsunuz? Sağ orta sahaya Ziyech yerine Frimpong. Öyle gibi. Sıfır kimya ama koşar. Yalnız Fabio Carvalho, Baumgartner. Fabio Carvalho burası da. Ulan keşke sol orta saha oynasaydın. Santrfor atarız şimdilik. Elkanus nasılmış? Yok. Fabio Carvalho gel bakalım. Devam. Kante'yi mi alalım Meo'ya? Zambo sol bek oluyor. Bir dakika. Zambo'yu sol beke atıp Karçu'yu sol orta sahaya atma işi ne dediniz? Hem ikon kimyası. Yoksa direkt Kante mi ortaya? Değil mi? Zambo Zambo. Mantıklı. Hop. Artı 6 kimya tertemiz. Kaleci de fullendi. Geldik rezervlere, 5 pik var. Yani hala istediğim seviyede değil kadro. Aa, şimdi ama bir dakika. Şey mi çıkıyor? Parçayı mı çıkıyor? Yoksa Havertz'i orta sahaya mı atıyoruz? Rosický yerine. Sol orta sahaya Hazard mı? Orta sahaya Havertz mi? Evet.
Tamam, çok fazla Hazard geldi. Aldım kaçtım. Kartçı abla kenara. Devam. Devam dedik. Lookman geldi ve 3 pick kaldı. Hala istediğim seviyede değil. Son draftlara göre kötü bir kadro geldi şu anda. Camavinga. Bir dakika, bu kart çok iyi. Vay, bu iyi oldu bak. Bu iyi oldu. Rosický çıkar. Bu solak şuraya geçsin. Bak bu sağlam oldu. Son iki pikteyiz. Oo. Rafa Silva. Ve son. Son pikten de Şavinga gelsin. Hocamız kimmiş? Rafa Rezma. 28. Dur. 28. 28. 28. Hepsi 28. Vanoli hocam. Yani böyle bir meh kadro ama kanatlar güzel. Embo güzel. Stoperler güzel. Yani farklı en azından. Orta sahamız da farklı. Bambaşka bir kadroyla oynayacağız yani. Böyle gerçekten oynamadığımız kartlar. Garip bir draft oldu yani. Geliyor. Yok bir dakika. Tapas önde. Öncü öncü. Sizlere derin oyun kurucu var mı sende? Oo süper. Ping pong. Forvet plus plus. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Hücum yap verelim size. Biraz ofansif bir kadro olsun. Libero kaleci. Tamam böyle bir şey oldu. 4-2-4 tarzı. Hedef oyuncum Embo. Buran Pinok tamam. Dagiçevo Gold Embo'dan iyidir evet. Infinity Team. Alisson, Van de Ven, Gabriel, Carvajal, Lucas. Aa, bu adamın da kadro kötü ha. Bu draftta bir şey var demek ki. Şu ara bir şey var demek ki draftta. Kötü atıyor. Edenlerden Hazard pıt. Klası gördünüz mü? Çıkıyor musun? Dakika 2'de quit mi gerçekten? Harbi quitledi. Ama böyle bir kadro gelse harbiden dakika 2'de gol yesen sen de quitlerdin gibi ya. Bu arada Eden Hazard demişken kardeşim, kardeşim nasıl yapayım? Kardeşim. Eden Hazard, etmeyen Hazard. Yani anladınız mı dostlar? Eden Hazard, etmeyen Hazard. Bravo Horan. Oo iyi çıktık. Zınk bir aşırtma. Ah be.
Ne yapıyor bu? Bir deliyle beraberiz şu anda, karşı karşıyayız. Fark ettiniz mi? Şaşırma, kendine gel. Orana müthiş bir baskı vardı orada. Ve gol geldi. 1-0 geriye düşüyor Brightlar United. 1-1 lobisi online mı? Hoppa, nereye gidiyorsun be oğlum? Nereye gidiyorsun be oğlum? 0-1 lobisi yazıyor. Dostum ilk maç bitti. Dakika 2'de quit geldi. Adam unutmuş. Maç yok artık, unut onu. Hop. Ne oldu? 1-1 lobisi neredesin? Hani? Zeng, Zuko, Zuko, Zuko. Var bunlar, var Frimpong'da. Şok olursun böyle. 5 dakikada 3 gol atarım. Şok olursun 1-1 lobisi. Zeng. 4 oldu. Farklı kadroyla oynamak harbi sarıyor ya. Draft'ın makarası da bu. Tek tek çok klas. Yani Mbappe. 5 oldu. Zünk. Bir daha. Ver öbür taraf. Zünk. Abi bir adam var. Dimarco hayran ama turnuvada Theo ile oynamış, tanıyor mu? Tanıyorum tanıyorum. Bayağı yakından tanıyorum hem de. Aa, nasıl gol lan o? Penaltı. Dümenden. Nereye vuralım chat? Sol alt geldi ilk. Tebrik ediyorum. Aa, sol altı attı adam ha. Buna rağmen gol oldu. Mbappe eskiden şuralarda çok daha iyi giderdi ya. Böyle bir ağır. Tote Mbappe kartı olması lazım, anca gidiyor. Hadi be, çok klastı.
Heh, bunu istiyoruz Mbappe'den ya. Tek. 8-2. 8-2'de quit şekli ha. Ve rakibimizin takımı 4-2-1-3 maalesef göremiyoruz. Hemen pause alıp bakacağız. Performans. Ronaldinho, Wright, Messi. Arkalarında Pele. Wieffer, Kovacic, Karşı Militao, Thuram, Cafu, Vicario. Arka taraf çok sağlam. Orta saha cacık seviyesi. İleri at, right hariç sağlam. Şimdi mesela bak right hariç sağlam dedim ya. Right'tan bir 3 tane gol yiyeceğiz bu maçı izle. Genelde böyle olur çünkü. Hop. Frimpong'la 1-0 öne geçiyoruz. Müthiş bir hücum. Oo, organizasyon şekli ha. McGeady cancel'lara bak, adam oyuncu ha. Öf. Ne sıyrıldık be Carvalho be. Budur be. Adam iyi oyuncu ama. Dikkat etmemiz lazım. Her an gol bulabilir. Pire gibi. Galiba yedik. Evet. Tek. Mbappe hemen cevap verdi. Oynat bakalım kaleciyi dedik. Vicario tersine vurmama rağmen kurtardı. Aa. <laughs> Nasıl bir vuruş oğlum? Fulledi herhalde. Ama Yoga'yı çok beğendim ben ya. Harbiden. Delikanlı kartmış. Faul. Orhan abla yazdın. O ne lan? Neler oluyor? Alo. Lan alıp atamadım ya. Tek çok klassın be. Topukla. Zing. Taktiksel savunma kullanıyorum.
Ferdinand Kapita. Of of of. Of of of. Ne kadro ha. Çok iyi kadro gelmiş adama. Ay nereye yatıyorum ben? Ay. Mecbur NT diyeceğiz. Pek çok klassın Membo. 10 kişi savunuyor. Anadolu takımı gibi şu an. Güm. Aldık bir daha. Yaz Zugo'yu zor. Fizik nasıl 99 abi senin? Of pasa bak. Harcadık. Güzelim pası harcadık. Ama Winga'nın paslar var ya. Seviye. Hök. Tertemiz gol. Hareket bak böyle yapacağım. Elimin ayarı mı bozuldu benim bugün? Garip bir şey var evet. Kickoff'u yedik anında. Tıkır tıkır.
Ah lan. Ve bir draftın daha sonuna geliyoruz hocam. Jis diyoruz. Hoppa, ödüllerimizi alalım. Her maç gol yedim bu arada. İlk maç dakika 1'de quit atmasa ondan da yerdik herhalde. Demek ki defans ikilisinde bir problem vardı. Demek ki. Mega artı premium altın oyuncu. Hadi bakalım. Önce premium altın oyuncu paketi geliyor. YouTube tayfa beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmadın. Destektir. Walkout yakalım ama ya. Kim bu? Pedro Porro. Maalesef. Ve mega paket geliyor. Bu ara full bu ödülü atıyor, fark ettiniz mi? Kesi'ye benziyor lan uzaktan. Zapata. Ya pek para kasamadık bu drafttan. Sağlık olsun.